Değil mi? Evet, Baran Çiftçi şimdi paralel parkını yapıyor. Sağ sinyal nerede, sağ sinyal? Evet, devam edelim. Evet. Pekala. Aferin. Alacak mı geriye? Evet. Nereye bakacaksın? Hangi dikiz aynasına bakacaksın? Efendim? Sol. Önce arkandaki dubaları göreceksin. Devam et. Yavaş git. O debriyajdan bir parmak al. Devam et. Yavaş yavaş. Debriyajdan çekmeyeceksin hiç. Sakın ha. Değilse kaldırıma küt diye gidersin. Ya hızlı gidiyorsun ama hızlı gidiyorsun. Pekala. Gördün mü şeydeki kaldırımı? Kaldırımdaki dubayı da net ama bak ilk gördüğün zaman duracağım başlığını. Öyle mi? Tamam, düzle şimdi direksiyonu. Tamam, düz geri geri git. Bunu buna dokundurt ve dur. Dokundur ve dur. Çok da geçmeyeceksin. İlk dokunduğu zaman dur. Biraz öne git. Çok dokundu bu. Öne git biraz. Evet, kır. Nereye kıracaksın? Sola. Evet, geriye al. Tabii öne gitme hamlen yok sınavda, söyleyeyim. Tamam mı? Devam et. Buna bakarak geliyorsun. Ve oradaki silecekle bunu kesiştir ve dur. Sağdaki silecekle. Devam edelim. Debriyajdan çekme ayağını. Tamam, belli bir yerde dur artık. Bak burası kesişti mi? Kesişti. Öne gitme hamlesini kullan. Tamamen kır, tamamen kır, tamamen kır. Öne gitme hamlesinde hep kıracaksın. Gel bakalım. Debriyajdan hiç çekme, devam et. Gel, gel. Tamam, duralım. Düzle direksiyonu. Vitesi boşal, el fren çek. Çok güzel bir park yaptın ha, söyleyeyim sana. Mükemmel bir park yaptın. Gel, park ettin acı gör. Yani bunun ince ayarını bildikten sonra hayli hayli güzel yaparsın, tamam mı? Çok nizami park, gördün mü? Olay bu. Profesyonelce oldu bu. Ve arabadan da indirdin beni. Ama o şeyleri anlatıyorum. Ama sınavda biz bir şey anlatmayacağız.
Hı hı. Yani biliyorum onları.
Ben bir de bir şey söyleyeyim.
Onları